Meram'da yatırım hamlesi sürüyor. Halkın ihtiyaçları doğrultusunda ilçenin farklı mahallelerine tesisler kazandırmaya devam eden Meram Belediyesi, Alavardı Mahallesi Hanımlar Lokali'nin ihalesini 6 Şubat'ta yapacak.
Meram Belediyesi olarak ilçeye değer katacak önemli yatırımları bir bir hayata geçirdiklerini belirten Belediye Başkanı Fatmatoru, halkın ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda yatırım planlaması yaptıklarını vurguladı. Başkan Toru, Alavardı Mahallesi'ne kazandıracağımız modern ve estetik bir mimari tarzda projelendirdiğimiz Hanımlar Lokali'nin ihalesini 16 Şubat Salı günü yapacağız. 923 metrekare arsa alanı, 1741 metrekare inşaat alanı olacak tesis, zemin artı iki kattan oluşuyor. Yıl sonuna kadar inşaatını tamamlamayı hedeflediğimiz tesiste hanımlarlokali, farklı aktivitelerin yapılabileceği kabul salonu, fitness ve aerobik salonu yer alacak. Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte bölgeye kazandırdığımız Uluslararası Gençlik Akademisi'nin yanında yapacağımız tesisimiz bölgede ciddi bir eksikliği giderecek. İlçenin farklı mahallelerine sosyal tesisler, kapalı pazar yerleri ve diğer projelerde yatırım hamlemiz aralıksız sürecek, dedi.